Evet. Benim o giydiğim atkının üstüne de yapmadım değil mi?
Göster. Açıyorsun, açtın. Değerli arkadaşlarım, size anlatayım. Bir baş soğan, bir büyük kaşık, bir kaşık salça, biber salçası, bir kaşık normal salça, karabiber, pul biber, kekik, az bir şey kimyon. Bak şimdi de buğdaları boşaltacağım. Nohutla şey. Nohutla e, tam buğda, bu dövülmüş buğda da değil, tam buğda bak. Bak bunu böyle karıştıracağız. Buna hedik diyoruz. Biz çocukları dişi çıkarken bunlara yaparsan hedik deriz. Hedik deriz bak. Heh. Dur hele karıştırmadım oğlum. Bak.